Kurban Bayramı masraflı bir bayram olduğu için tatilde araya giriyor. Öyle olunca altın alımları bizde durgun oluyor bayram öncesinde. İnşallah bayram sonrası bekliyoruz güzel bir satış. Bayram sonunda da düğün sezonumuz başlar. Bizim en sevdiğimiz aylar. Düğünlerde biliyorsunuz toplu alışverişler olur. Ve yurt dışından gelen gurbetçilerimizin altına talebi daha fazla olur. Düğünler ve gurbetçiler sayesinde biz yazı çok rahat geçiririz. Altın fiyatlarının yükselmesi geçen seneye göre daha fazla olduğu için altın alım gücü biraz daha azaldı. Biz de istemeyiz. Yani altın biraz daha düşük olsa insanların alım yükselir. Biz de daha rahat satış yaparız. İnsanlar daha rahat alır ama şu anda bir de ihtiyaçlar da çok fazlalaştı. Ev kiraları, işte insanların genel ihtiyaçları, piyasa biraz hareketli geçtiği için, yani yüksek geçtiği için altın en son şeylere kalıyor. Yani düğünlerin dışında öyle gidip keyfi bir şekilde altın insanlar almayı tercih etmiyor. Düğünlerde bundan 2-3 yıl öncesinde 200'lerde, 150 gramlarda takılırken şu anda o limit 50 grama kadar düştü. Yani 100'ü bile bulan çok az. Çünkü düğün masraflı, ev eşyaları çok yüksek, ev kiraları yüksek. İnsanlar altına daha az bütçe ayırıyorlar. 24 ayar altınımız 1484 satışımız, 1480 müşteriden alışımız. 22 ayarda 1400 lira satış, 1300 lira da geri alışımız. Dolar satışımız 23.84, alış 23.09, Euro da 25.254 kuruş, satışta 25.692 kuruş.